Maviş.
Fistan! İşte Pofu.
Çilli. Kıpır da burada.
Sakın Robi'yi unutma.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
Atölyede Karmaşa.
Hmm.
Kapının yanına bir tane mavi, bir tane pembe koyarız. Serender'in merdivenlerinin yanına da hmm, mor ve sarı. Duvar kenarlarını da süslemek gerek.
Hmm? Hmm. <laughs> Bu kadar rüzgar gülünü yapmak günlerimizi alacak.
Benim zamanım çok.
Hı?
Merhaba Ayşe Usta.
Aa, <laughs> merhaba Elif. Ne bu hal? Birinden mi saklanıyorsun?
Çok dikkatli olmalıyım. Her an bizi duyabilir.
Kim?
Mahalleye taşınan şu yeni çocuk.
Neden? Hı?
Hep oyunlarımızı bozuyor. Hiç kurallara uymuyor. Kimseyi de dinlemiyor.
<laughs> Endişelenme. Bence bizi burada duyamaz. Peki bunlar niçin?
Kullanmadığım eşyam parkta diğer çocuklarla değişmek için. Herkes kullanmadığı eşyasını diğerleriyle değişiyor. Umarım beni bunlarla görmemiştir.
Anlaşılan yeni arkadaşınızı yanınızda istemiyorsunuz. Ama bence ona bunu söylemelisiniz.
Sakın! Dinlemez zaten. Hep aklına geldiği gibi davranıyor.
Ama bu yüzden onunla arkadaşlık edemeyeceğinizi bilmeye hakkı var. Hı?
Hmm, haklısın Ayşe Usta. Ama önce diğerleriyle konuşmam gerek. Parkta beni bekliyorlar.
Sonra uğrayıp neler olduğunu bana da anlatmayı unutma. Hı?
Unutmam. Hoşça kal.
Hı? Kullanmadığın eşyanı arkadaşlarınla değişmek. Biz neden düşünmedik ki? Gidip diğerlerine sürpriz yapacağım.
İyi ama rüzgar gülleri? Ah.
Hı? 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 Kalk durma öyle, kulak ver sesime. Bırak bütün İşleri, koş katıl sergime. Cici'nin sürprizleri seni bekler bahçede.
Tam arkanda. Bunun olacağını biliyordum.
Aa, Çilli, bahçede bir şey mi oluyor?
Bilmem, benim haberim yok.
Eğlenceli bir şeyler olabilir. Gidip bir bakayım. Hop.
Bu şarkıda ne? Yoksa eğlence mi var?
Televizyon izlemeye çalışıyorum Kıpır.
Görüyorum.
O halde sorunun cevabını bilmediğimi anlamış olmalısın.
Niye burada zaman kaybediyorum ki? Gider cevabı kendim öğrenirim.
Hmm. Hmm.
Ben sana mızıka çalmayı öğretirim Maviş. Ne zor ne de çok kolay bir iş.
Anlaştık. Biz bu mızıkayı alabilir miyiz Cici?
Hı? Elbette. Hepsi sizin için. İstediğinizi seçin.
Teşekkürler Cici.
Teşekkürler Cici.
Hmm, ha?
Rica ederim arkadaşlar.
Senin sergin bitince ben de hemen kendi hediyelerimi hazırlayacağım Cici. Herkes çok mutlu olacak.
Duyduk duymadık demeyin. Maviş'ten sonra Robin'in sergisine de gelin.
<laughs> Harika.
Hmm. Hmm.
Herkes istediğini alabiliyor mu? Mesela ben bu müzik C D'lerini, bu orgu, nota defterini istediğim gibi alabilecek miyim?
Yani evet ama içlerinden birini seçsen diğerlerine hediye kalır Kıpır.
Benim için sorun yok. <laughs>
Orada dur bakalım Kıpır. Sırada kimin olduğunu unuttun galiba.
Aa, a- affedersin Pofu, benim hatam.
Hmm.
Heyecanıma ver. Elbette sıra senin.
Hmm.
Tüm kapılar aynı anda gıcırdıyor galiba. Ya da biri mızıka öğrenmeye çalışıyor. <laughs>
Öyle sporunu uzatınca neler kaçırmışım. Duydun mu Çilli? Cici herkese hediye dağıtıyor.
Hediye mi? Niye benim bundan haberim yok?
Çilli bak. Maviş'in Müzisyenler kitabı. İçinde hayat hikayeleri ve şarkılar var. Ne muhteşem değil mi?
Hı? Hı, harika. Oyalama beni Pofu, geç kalıyorum.
Hı? Hı?
Ee, hem, orgu çalabilir miyim bilmiyorum.
İstersen ben sana yardım ederim.
Neler var? Herkes bir şey almış. Niye ben en sona kalıyorum ki?
Çünkü bütün sabah televizyonun başındaydın Çilli. Şimdi sıranı bekle bakalım.
Sıra mı? Boş ver şimdi sırayı. Kıpır'ın yanında biz de seçelim işte.
Üzgünüm Çilli, henüz karar vermedim. Ah, müzik C D'lerini de merak ediyorum aslında.
Oo, bütün gün sırada bekleyeceğiz anlaşılan. Zaten neden sıraya giriyoruz ki? Herkes aynı anda seçse her şey daha hızlı olur.
Ya iki kişi aynı hediyeyi seçerse?
O da onların sorunu, öyle değil mi?
Ben sıra beklemeyi tercih ederim. Hı.
Hmm, sıranın sonunda olan benim tabii. Hmm. Bana hediye kalmadı mı? Sırada beklersen olacağı buydu.
Merak etme Çilli. Bak, sana da bu oyuncak mikrofonu hediye ederim.
Çalışıyor mu? Nasıl oynanıyor?
İstediğin zaman sesini kaydedebiliyorsun. Ben şarkılarımı buna söylüyordum. Kalk durma öyle, kulak ver sesime. Bırak bütün işleri, koş katıl sergime. Cici'nin sürprizleri seni bekler bahçede.
İşte bunu sevdim.
Harika. O zaman Maviş'in sergisinde görüşürüz.
Maviş de bir hediye dağıtacak. Hmm, göreceksin. Bu kez sıranın sonunda ben olmayacağım.
Hı? Hmm.
Bu iş çok kolay olacak. Atölye sakinlerinin dikkatine. Hemen üst katta toplanmamız gerekiyor. Lütfen acele edin. Tekrar ediyorum.
Hmm.
Lütfen acele edin.
Hı? Ha. Hmm. Hmm.
Sen bir yere gidemezsin Maviş. Bu senin sergin, öyle değil mi? Bırakıp gitmek hiç doğru olmaz.
Ama, ama...
Hmm. Neler oluyor Çilli? Bizi üst kata çağıran sen değil miydin?
Önemli bir şey yok Robi. Sadece yeni oyuncağımı deniyordum.
Bana hiç öyleymiş gibi gelmedi Çilli. Sanki sıra kapmaya çalışıyor gibisin.
Hmm. Hı?
Sıra mı? Ben geldiğimde sıra falan yoktu. Söylesene Maviş, burada bekleyen biri var mıydı?
Ee, şey, aslında vardı. Sen çağırınca çocuklar...
Tamam tamam, sıra vardı sonra bozuldu. Artık önce davranan kazanır kuralı geçerli.
Hmm.
Arkadaşlar, işte beklenen an. Çilli'nin birbirinden güzel hediyelerinden isteyenler hemen bahçeye toplansın. Unutmayın, bu sefer sıraya girmek yok. Önce davranan kazanır.
Önce ben geldim Cici.
Hayır, ben geldim.
Beni de unutmayın.
Beklemeyin çocuklar. Herkes istediği hediyeyi alsın.
Bunu ben seçtim Cici.
Geç kaldım Fistan. Bak diğer ucu bende.
Duymadın mı? Önce davranan kapıyor.
Sen fular takmazsın ki.
Olabilir ama bunu beğendim.
Aa, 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 neler oluyor çocuklar? Bu hal ne böyle?
Cici benim hediyemi kaptı.
Asıl Fistan benim hediyemi kaptı.
İyi ama hediyenizi sırayla seçmiyor muydunuz?
Yo, önce davranan kazanır kuralı vardı.
Peki bu kötü fikir kimden çıktı?
Çilli'den.
Hmm, demek öyle.
Mahallenin en güzel, en neşeli, en güler yüzlü ustasına merhaba.
Gel bakalım mahallemizin en şeker, en sevimli, en tatlı dillisi.
<laughs> Bu uçurtmayı hangi arkadaşım hediye etti bir bakalım.
Ee, ha yoksa şu mahalleye yeni taşınan mı?
Evet, bütün arkadaşlar toplandık ve onunla konuştuk.
Ya çok sevindim.
Ben de bizimle birlikte olmak istiyorsa kurallara uyması gerektiğini söyledik. O da hepimizden özür diledi.
Aferin Elif, çok iyi yapmışsınız.
O da bir sergi hazırladı. Ben de yardım ettim biliyor musun? Aslında iyi bir çocuk. Yani kuralları bozmadığı zaman. Bu paketler kimin için?
Ee, bunlar da kurallara uymayan başka biri için.
Hepsi mi? Kurallara uymuyorsa neden hediye veriyorsun ki?
Yaptığını anlasın diye.
Hmm, hiçbir şey anlamadım.
Ben sonra sana anlatırım. <laughs>
Anlaştık. Ben gidip yeni uçurtmamı uçuracağım. Bakalım ne kadar yükseğe uçacak. <laughs>
İyi sabahlar Çilli.
Sana da iyi sabahlar Maviş.
Çilli. <laughs> Sadece günaydın demek istedim.
Ee, günaydın. Kıpır, ben girecektim.
Üzgünüm Çilli. Önce davranan kazanır.
Çocuklar, Ayşe Usta bahçede kendi sergisini açıyor. Herkese hediye dağıtacak.
Geliyor, geliyor.
Ha?
Herkes hediyesini seçti mi? Ya benimki? Benim hediyem. Benim hediyem ne Ayşe Usta?
Aa Çilli, sen hediye almadın mı?
Hayır, bahçede seni bekliyordum.
Ama ben buradaydım ve herkes hediyesini seçti. Sıra olmadığı için de kimin alıp kimin almadığını fark etmemişim.
Ama ama o zaman sıraya girilseydi. Şimdi ben hediyesiz mi kalacağım?
Bu seferlik böyle oldu Çilli, üzülme. Bir dahaki sefere önce davranırsın, olur mu?
Önce davranmak istemiyorum. Sıraya girmek istiyorum. Herkes hediyelerini geri versin, sonra sırayla alalım.
Hmm, bunu sen mi istiyorsun?
Kim sırada beklemek ister ki diyen Çilli'ye bakın.
Heh, önce davranan kazanır kuralı ne olacak?
Galiba yine sıraya gireceğimiz günler geri geliyor.
Aa, hepsi numaraydı değil mi?
Evet ama senin doğruyu görmen için.
Ne?
Ha?
Ha? Ha? Ha?
Ha?
Ha? Hediye paketlerinin hepsi de boş.
Senin sırada olmadığın bir sergi yapmak istemedik.
Uuu, yaşasın!
<laughs>